Cenab-ı Allah'ın isimlerini dualarda kullanabiliriz. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Gaffar, Ya Rabbi rahmet et, affet, mağfiret et diye bu isimleri veya Ya Kahhar, zulme uğramışsınızdır, Ya Kahhar e, diye Kahhar esmasını çekebilir bir insan. Fakat Cenab-ı Allah'ın ismiyle bir sureti yan yana getirip de Ya Rabbi işte Vedüd ismin hürmetine şu kızı gönlünü bana kaydır diye bir e, duada ve dilekte bulunmanın doğru olmayacağı kanaatindeyim. Niye diye soracak olursanız yine Mehmet Eminer hocamızdan, Allah gani gani rahmet eylesin hocalarımıza. E, hayatlarındayken kıymetlerini bilemiyoruz. Vefatlarından sonra e, hasretle hocalarımızı anıyoruz. Cenab-ı Allah hayattaki hocalarımızın da kıymetini bilebilmeyi nasip eylesin.
Amin.
E, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de bir hac vesilesiyle hocamızın gölgesinde idik. Kendisinden e, dua isteyenlere Allah hayırlısını nasip etsin diye dua ederdi. Mutlak dua etmeyin derdi. Cenab-ı Allah'a adres göstererek dua etmeyin derdi. Ya Rabbi bu sene beni işte hacca gönder veya şu kızla evlenmeyi bana nasip et diye böyle nokta atışı adres göstererek dua etmeyin derdi. Çünkü bilemezsiniz. Bazen istediğiniz şey başınıza bela olur. İnsan şerri çağırır. Ağzından çıkan kaderi olur. Bu kızı bu kızı dersin, alırsın kızı ki aldığına alacağına bin bir pişman olursun. Niye? Bilemiyorsun. Sen onun işte e, yüzünün güzelliğine, gözünün rengine aldanmışsındır. Zannediyorsun ki o güzeli aldım mı dünyalar benim olacak. Öyle olsaydı işte piyasada bir sürü güzeller var. Her gün evlenip boşanmazlardı. Onları bir kere alan bir daha boşamazdı. Yüz güzelliği ayrı bir şey, huy güzelliği, ahlak güzelliği, namus güzelliği hepsinin ötesinde, iffet güzelliği ayrı bir şey. Dolayısıyla Müslüman bir genç, Müslüman bir e, insan Allah'ım hayırlı evlilikler lütfet diye dua eder. Kadını da erkeği de Allah'ım dünyama da ahiretime de faydası olacak, benim sana kulluğuma bana yardımcı olacak bir eş bana nasip et diye dua eder. Yoksa işte şu olsun, şu olsun, şu olsun diye virt haline getirmez, getirmemeli. Getirirse başına iş açabilir. Cenab-ı Allah evlatlarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu her türlü tehlikelerden bütün ümmeti Muhammed'i de bizleri de muhafaza eylesin. Gözümüzün aydınlığı olacak evlilikler yapmayı, çocuklar yetiştirebilmeyi, ahiret sermayesi olarak Cenab-ı Allah'ın huzuruna gidebileceğimiz, götürebileceğimiz ameller yapmayı hepimize nasip eylesin.